Vücudumuzda toplam 206 tane kemik var. Bu kemiklerin hepsi yerlerine çok mükemmel bir planla Rabbimiz tarafından yerleştirilmiştir. Kemiklerimiz katı çelikten daha sağlamdır. Üstelik bir parça kemik çelikten 10 kat daha esnektir. Kemikler çelikten ağırlık bakımından da üstün bir yapıya sahiptirler. Bir çelik insan iskeletine kıyasla 3 kat daha ağırdır. Yalnızca çelik değil, insanoğlunun kullandığı herhangi bir başka malzeme de kemiklerin yapısıyla karşılaştırıldığında oldukça zayıf kalır. Bilim adamları çalışmalarını insan vücudundaki kemikleri oluşturan madde benzeri bir madde üretebilme yönünde sürdürmektedirler. Ne var ki bugüne kadar hiç kimse böyle üstün özelliklerde bir maddeyi geliştirememiştir. Yüce Rabbimiz Allah kemiklerdeki üstün tasarıma dikkat çekmiştir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Kemiklere de bir bak, nasıl bir araya getiriyoruz, sonra da onlara et giydiriyoruz.